Selamlar, iyi akşamlar. İzmir Fuarı'na sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Fuarımız açıldı. İzmir Fuarımız. Şimdi size oradan güzel görüntüler çekmek istiyorum. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Çekimlerimiz. Görüşürüz. Belediyelerimiz, Konak Belediyesi standları var. Tanıtım için. Yaptıkları işleri, icraatları, yayınladıkları dergiler veriyorlar. Çin konserleri var. Dün İzmir'imizin kurtuluşuydu. Dün gelemedim. Santaşçı vardı konserde. Burası Buca Belediyesi standı. Güzelbahçe Belediyesi. Bütün belediyeler İzmir'e bağlı ilçelerin, semtlerin belediyeleri burada standlar kurmuşlar tanıtım için. Bornova Belediyesi. Buca Belediyesi Kültür Sanat Merkezi. Minyatür bir bina yapmışlar, çok güzel. Karşıda Torbalı Belediyesi standı ve havuzlar.
Çıkış kapıları. Seferihisar Belediyesi. Seferihisar Belediyesi zeytinyağlarını sergiliyor, tanıtıyor. Şöyle Seferihisar Belediyesi'nin ürünleri. Karşıyaka Belediyesi. İzmir Karşıyaka 35,5. Semiha'ya da selamlar söylüyorum. Beni düşün. Selamlar, sevgiler. İZSU, İzmir Suyun çocuklar için eğlenmesi için resimler yaptırıyorlar. Böyle bir stand açmış eğlenmeleri için. Biraz fazla gürültülü. Cumhuriyetimizin 100. yılında Cumhuriyet'in ışığı benim üzerimde. Çocuklar için güzel bir stand yapmışlar. Anı çek anı olması için. ESHOT otobüsleri çocuklar için eğlence alanı yapmış. Sıraya giriyorlar. Otobüsün içinde eğlenceli etkinlikler var. İyi akşamlar. Fuar gezimiz burada bitti. Tam olarak izlemenizi, abone olmanızı tavsiye etmenizi, beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olup da çıkmayalım lütfen.
Fuarın 9 Eylül kapısından çıkıyorum. Basmane kapısından girdim. Böyle çok yoğun, çok eğlenceli, çok kalabalık bir geceden. Sevgi ve selamlar İzmir'den. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.